Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Renault Trucks Koçaslan Bayi'nde e, özel bir araçla beraberiz. Karşımızda Renault Trucks T beş yüz yirmi High on üç litre iki bin beş yüz elli Newton tork ve beş yüz yirmi beygir üreten altı çarpı iki çekici var. Bu çekicinin ne gibi özellikleri var? Hep beraber araç üzerinde inceleyelim. Öncelikle yüksek kabin. dört metre kabin yüksekliği dışarıdan, e, sürüş mahallinde ise iki on bir santimetre olmak üzere geniş bir, e, sürüş ve kullanım alanı mevcut. Araç on üç litre altı silindir düz sıralı motora sahip. iki bin beş yüz elli Newton tork ve beş yüz yirmi beygir üreten Renault Trucks'ın en güçlü çekicisi. altı çarpı iki aks yapısında, e, olan bu araç özellikle hafif ağır nakliye işi yapan firmalar için, e, ideal bir araç. Özellikle yurt içinden yurt dışına taşımacılık yapan gabari dışı araçlar için, firmalar için özel bir araç. yetmiş ton azami yükleme kapasitesine sahip. yetmiş ton dorseyle beraber, yükle beraber yük haddi mevcut. Lastikler, önler pilot üç yüz seksen beş altmış beşe yirmi iki buçuk.
Arka lastik ise yine üç yüz on beş seksen yirmi iki buçuk ölçüye sahip. Siyah tiket alka, çift depo. Bu aracın e, diğer tek çeker veya çift çeker araçlardan farkı yeri geldiğinde e, ortadaki dingilin havaya kaldırılarak dört çeker bir araç gibi e, sürüş sağlaması ve e, hem yakıt hem de diğer işte lastik ve e, diğer maliyetlerin daha aza indirilmesini sağlıyor. Yük bindiğinde de sanırım on dört tondu. on dört ton ve üzeri yük bindiğinde dingil kendi otomatik yere iniyor ve böylelikle e, paylaştırılmış yük seçeneği aktifleşerek daha rahat bir yol alması sağlanıyor aracın. Özel renk metalik. Yine araca biz kendimiz e, tepe lambaları ve e, sis lambaları eklettik. Alt boruyu eklettirdik. Bu araçtan Türkiye'de e, benim bildiğim iki tane var. Bir tanesi yine Ankara'da bir e, yurt dışı ağır nakliye firması yapan bir firmada. Ama en dolusu bu araç diyebiliriz. İstanbul'da bulunan Gündüz Ağır Nakliyat firmasının almış olduğu bir araç. Zaten firmanın da bu renkte Volvo yedi yüz ellisi de var. Gerçekten Türkiye yollarına çıkan Renault Trucks'ın en özel araçlarından bir tanesi bu araç olabilir. Araç hakkında söylenecek çok da fazla bir şey yok. Görüntülerde mevcut. Firmaya hayırlı uğurlu olsun diyelim.
İki tane kumandalı, bir tane kumandasız anahtarımız abi. Çakmak, seyyar pili.
Sana bir soru sorsana.
Yazı tahtamız abi. Üst yatak ve başucu kumandamız. Arka süspansiyon kaldırma kumandasıyla yangın tüpümüz burada.
Buradalar. Tamam.
Beş torbamız burada abi. Lastik paspaslar. İlk yardım çantamız. Üçgen reflektör.
Orada.
Burada. Üç parça elektrik kablomuz abi. A B S kabloları üç adeti.
Elektrik var.
Elektrik A B S doğru. Aracın şöyle yataklarına bakacağız abi. Hani herhangi bir şey var mı? Bilelim. Şuraları şöyle bir katlayalım. Şunları alta koyalım.
Şu ne kablosudur abi?
Abi o Alman mouse'unun takılma tesisatıdır. Yani yurt dışına çıkacak ise araç ee, onu içeride şeyi var. Tesisatı var. Onunla beraber şey yapabiliriz. Aktivite edebiliriz. Sen abi altta da üstte de bak. Ben aşağıya ayarlayayım. Aşağıda da bakacağımız yerler var. Aşağıda buluşalım.
Sıkıntı gözükmüyor galiba.
Ha? Yukarıda da yoktu pek fazla. Kakko niye gelmiyor? Şu kenarda da çıksa.
Bir şey var, mandalı mı var?
Onda değil de şuradan biraz asılırsan gelir.
Yani
Allah Allah.
niye gelmedi? Bir yerde mandalı mı var ki?
Renault işte.
Aküler burada ha.
Bunun yatağı kırmalı mı geldi Ali? Yok. Normal mi? Gel abi. Tamam. Abi geri koy çekip kancamız.
Kirkoy çeki demiri.
Evet, gel abi. Kabin devirme anahtarımız abi. Kapatıyorum, dikkat et abi. Radyo ve telsiz antenleri. Takozlarımız burada abi, iki adet. Renault logoları zaten orada. Devam edelim. Ön parmak devirme anahtarı dedik, takozlara tamam dedik. Sarı ve kırmızı hava kablolarımız abi. Radyo telsiz antenleri tamam. Far korumaları burada dedik. Far koruması yok dedik. Arka tip araçlarda oluyor. Üst ve yan rüzgarlıklar abi.
Hı hı.
Çalışma lambamız. Stepnemiz burada.
Hı hı.
Aracın şöyle bir dışını kontrol edelim abi. Herhangi bir hasar, beğenmediğim bir unsur var mıdır? Lastiklerde, jantlarda, aynalarda, camlarda. Şöyle ee, ön taraftan iyice başlayalım. Ee, şurada U S B ve A U X girişlerimiz mevcuttur. Yanında e, Bluetooth mikrofonumuz mevcuttur. E, iki yan tarafında ise boş portlar mevcuttur. Buraya telsiz yahut da e, Alman otoban cihazlarını bağlayabilirsiniz. Yurt dışı otoban cihazlarını da bağlayabilirsiniz. Ön tarafta güneşliğimizin açma butonu mevcuttur. Kapılardaki ise buradadır. Elle manuel gelir. Keskin köşelere için şöyle ufak kapağımız vardır. Araç bu yönde şu şekilde güneş almaz. Aynı şekilde bütün opsiyonlar da orada mevcuttur. <clears throat> Basıyoruz. Evet. Direkt olarak açılır. Kapılarda da aynı şekilde. Sağ kapıda da aynı <clears throat> manuel şekliyle gelir. Yine aynı şekilde manuel çıkıyoruz. Kapattık. Ön zaten otomatik. Devam edelim. Radyomuz e, M P üç C D çalar. Aynı zamanda Bluetooth özelliğine sahiptir. E, bunu da e, telefonunuza bağlayıp işte e, gerekli şarkıları vesaire dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda da C D'de C D çalar ve M P üç özelliği mevcuttur. Takografımız yine aynı şekilde standart e, dijital takograftır. Üst tarafta e, üç tane ana dolabımız mevcuttur. E, bir alttaki dolabımız ise kilitli dolabımız mevcuttur. Anahtarı da burada mevcut.
Bir sağ tarafında ufak bir saklama gözümüz var. Orada çakmak portlarımız da mevcuttur. Oradan da e, şarj vesaire gibi şeylerinizi kullanabilirsiniz. Evet. E, bir alta iniyoruz. Ufak bir okuma lambalarımız var. Aynı lambaların bir e, değişik özellikle versiyonu buradadır.
yedi yüz ellideki gibi.
Evet, buradadır. Şöyle. Aynı tarafta bir de oradadır. Sağ ve sol taraflarda bulunmak üzeredir. Ee, ön taraftakiler zaten tek kademe açılır. Buradadır kendileri. <clears throat> Aydınlatmaya değinmişken e, şunu da söyleyelim. Aydınlatma ana lambalarımız buradan açılır. Kabinin içerisindeki ana lambalar. Yani derecesini kısmak isterseniz de buradan bu şekilde şuradan kısabilirsiniz. Yan e, lambalarımız vardır. Bunları biraz daha istirahat için kullanılır. Bunu aynı şekilde yine şeylerini açıp kapatabilirsiniz abi. Şurada gece lambalarımız mevcut. Ee, bir şuradan bir de şu taraftan şöyle olmak üzere aydınlatması mevcuttur. Tek kademe çalışır. Kapatmak için ise şuna basmanız yeterlidir. <clears throat> Evet. Şimdi ön taraftan başlayalım. Şurada bizim far e, açma kapama butonlarımız mevcut. Bir sefer çevirdik. Farlar yanar. Bir daha çevirdik. Farlar yanar.
Farları.
Bu mesela e, şurada bir alt ve üst tuşumuz vardı. Burada far ayarınızı gerçekleştirebilirsiniz abi. Bu tuşun sağ tarafına çevirdiğiniz zaman auto modundadır. Yani gündüz ve gece ayırt edebilen özelliğe sahip, e, hava karardığı zaman farlarını açan, e, hava aydınlandığı zaman da kapatabilen bir özellik vardır.
Kendi kendine yanıp sönüyor.
Şurada ise bizim <clears throat> sis lambalarımız. Şurada arka sis lambalarımız. Şurada da kabin arkası çalışma lambamız mevcuttur abi. Bastığınız zaman ışığı yanar zaten burada. Kapatmak için tek tuşu yeterlidir. <clears throat> Şurada bizim cam açma kapama ve e, dört aynayı kumanda edebilen e, bir panelimiz mevcut. Camların ve aynaların kumanda panelini buradan gerçekleştiriyoruz. Evet. Şimdi direksiyon. Direksiyonun ayar kısmı şuradaki butondan gerçekleşir. Kilit açma butonuna bastığımız zaman sistem içerisine hava gelir. Şöyle, şöyle kendinize de çekebilirsiniz. Yahut da biraz daha aşağı itebilir. Ya da şöyle kullanabilirsiniz. Ha, e, altı saniye sonra kendisi otomatikman şişer. Ama altı saniye beklemek istemiyorsanız da kilitleme butonuna basıp içindeki havayı körleyebilirsiniz. Evet. Şurada bizim far sinyal e, butonumuz mevcut. Her araçta olduğu gibi gene sol tarafta dizayn edilmiştir. Farlarımız, işte kornalarımız, e, ilave olarak e, sinyallerimiz, sileceğimizin su atma kısmı şurada mevcuttur. Bastığınız zaman şöyle sileceğimiz su atar. Geri kalan kademeleri zaten şöyle ayarlıyoruz. Olayımız bu. Evet. Devam edelim. Rötardarımız beş kademeden oluşur. dört ana kademeye sahiptir. dört ana kademeyi çektiğimizden sonra ee, bir vites düşürmeye yarayan yaylı bir özelliğimiz vardır. Şuna basmanız yeterlidir. <clears throat> Rötardar kullanımında da şu mavi çizgiyi aşmadığınız müddetçe herhangi bir sorun, problem e, cereyan olmaz.
Evet, devam edelim. Tablodan devam edelim. Ondan sonra zaten şeye geçeceğiz. Viteslere geçeceğiz. Vites kombinasyonuna geçeceğiz. Hava saatimiz, e, AdBlue göstergemiz. AdBlue'muz full olduğu zaman bu mavi çizgi buraya kadar tamlaşır, gelir. E, aynı zamanda e, mazot e, durumlarını buradan ölçebilirsiniz. E, hararet göstergemiz burada mevcut. Kilometre saatimiz. E, belirli olduğu üzere devir saati.
Devir saat.
Burada yeşil alanı <coughs> geçmediğimiz müddetçe aracın e, yakıt performansından çok yüksek bir şekilde faydalanabilirsiniz abi. Şimdi ufak bir gösterim var e, şeyle alakalı. Şuradaki e, bir saniye şöyle stop edelim. Ekrandaki tüm e, lambaların çalışma prensibiyle alakalı e, ilave olarak da hani e, şeyinize kontrol edebilirsiniz abi. Hani yanmayan bir aksam var mıdır yok mudur? Tabii uzun yıllar sonra bunlara bakarsınız. Bastık mesela. Şu anda tüm ekranımızın donanımları çalışır halde. Onu da tekrardan size göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ee, vites kısmına geçiyoruz. Ondan sonra ana menüye gireceğiz. Menüden de e, devam edeceğiz. Şimdi viteslerimizde ise ileri ya da geri hiçbir şekilde drive modunu almadan, yani D konumunu almadan e, araç hiçbir şekilde hareket etmez. Şimdi D konumunu aldık. Araç şu anda auto dört verdi bize. Bir kere şuradan e, bir çekme hareketi yaparak manuel alıyoruz. Şuradan aşağı indirerek vitesi düşürüyoruz. Şuradan yukarı ittirerek de vitesi büyütüyoruz. Devam edelim. Geriye almak istiyor isek şu hareketi yapmamız yeterli. Geriye aldık. İmdat park frenimizi indirdik. Aracımız şu anda hareket ediyor. Durduk. İleri gideceğiz. Bir sefer daha çekiyoruz. Kendisi otomatikman gelir. Evet. Boşa almak için şu hareketi yapmamız yeterlidir. Tekrar vitesi alıyorum. Olayımız bu. Şimdi burada ayrı bir de C konumumuz vardır. Bu C konumu birinci viteste yarım debriyaj arabayı kaldırır. Aldık. Yarım debriyaj. Örnek verelim. Antipatinajı kapattık. Ee, ilave olarak da ne yaptık? Ee, C konumunu alıp antipatinajı kapattığımız zaman, işte diferansiyel kilidine bastığımız zaman araç çok rahatlıkla bir çıkış sağlayabilir. Siz biliyorsunuzdur ama ben genelde üstünden geçmek istiyorum.
Tamam.
Ee, kilit varken zaten sağ sol yapmıyoruz. Kapattık kilidimizi. C konumundan çıkardık aracımızı. Normal e, uzun yol seyrimize devam edebilir.
Bir şey soracağım.
Tabii.
Diferansiyel kilidi seyir halinde de devreye giriyor mu?
Ya şöyle tavsiye edilmez.
Dur, dur, durmadan yani.
Çünkü neden? E, durduğu yerde bastığınız zaman daha verimli olur. Yani gittiği esnada vurur, e, basarsanız
Anladım.
Dişlilere zarar veriyor.
İşte.
hiç iyi olmaz yani. Evet, devam edelim. Şurada bizim radyomuzun kumanda paneli mevcuttur abi. Ee, ses açma kapama, işte radyonun çeşitli özellikleri burada mevcuttur. Fazla detaya inmiyoruz sıkmamak adına. Devam edelim. <clears throat> Ekranımızda şurada en başta bizi karşılayan bir ekran var. Şuradaki switch yardımıyla mesela burada e, aracın ilk açılış yeri mevcut. Buradan bir aşağı indirdik. E, aracın genel durumu. İşte yağ basınç, e, yağ basıncını gösteren, bakın gaza basıyorum. Şu anda yağ basıncı arttı. Yağımız elli derece bu arada, aracın içerisindeki yağ. Burada aracın seyrettiği e, sürüş periyotları mevcut. E, anlık e, yakıtı, ya, yaktığı yakıtlar. Üstte anlık yakıtımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Şuna basarak şuradan bir kere e, bunların hepsini değiştirebilirsiniz abi. Nasıl isterseniz o artık o sizin şeyinize kalmış. Sürüş ve e, istirahat saatleri burada mevcut. Burada zaten araç şu anda sıfır olduğu için hani hiçbir şekilde bir veri kaybı yok. Veri kaydı yok. Devam edelim. Aracın genel durumuyla alakalı burada işte arıza vesaire gibi bir şey varsa bunlara bakabiliyorsunuz pratik olarak. İşte çalar saat, zamanlayıcı, alarm gibi şeyler burada mevcut. Devam edelim. Ee, burada ise aracın e, Webasto ile alakalı hani ne zaman Webasto kurmanızı sağlayacak olan özellik mevcuttur. Buraya bastığınız zaman ısıtıcı diyor direkt zaten. İşte ayarlar yaparsınız. Ayarlardan ayarlayarsınız. Saat hangi saate göre şey yapacaksanız. İşte her zaman için geri tuşumuz buradadır. Aldım. Menüye basıyorum şimdi. Ayrıca de bir menümüz daha var. Ayarlar kısmımız. Yine switch yardımıyla ilerliyorum buradan. Ses, dil, saat, birimler. Devam ediyor böyle böylelikle. Sürüşler. Sürüşe gireriz buradan. Ee, seyahat bilgisayarı. Mesela girdik. Ee, araç verileri, günlük yakıt verisi buradan izleyebilirsiniz abi. Zaten size vereceğim kitapçıktan da çok detaylı bir açıklama olarak görebilirsiniz oradan. Takograf günlüğü. Hani ne <clears throat> çalışmış, ne görmüş. Yük göstergesi. Yük göstergesinin bir kalibrasyonu var. Onu en son bakarız abi. O kalibre edildikten sonra e, aracın arkadaki ne kadar yükü var. İşte ön dingile ne kadar basıyor. Arka dingile ne kadar basıyor. Bunları çok rahatlıkla izleyebilirsiniz abi burada. Evet, devam edelim. Kamyon dediğimiz özelliğe geliyoruz. Kamyonda e, genellikle arabanın e, biraz da bakımvari işlemleri vardır. Yani nedir? Arıza e, yahut da işte yakıtta su varsa yakıttaki suyu boşaltma, yazılım güncelleme gibi e, birkaç tane seçeneğimiz var. Şimdi bakıma girdik. Bakımda burada mesela der ki e, burada neyi görebilirsiniz? En basit motor kayışları. Demiş ki iki bin yirmi dörde kadar planlanan sorunsuz sürüş demiş. Ondan sonra hava filtresi. Hava filtresi demiş ki iki bin yirmi ikiye kadar sorunsuz, yani yıllık bakımına getiriyor. Yani e, kilometre aralığı vardır. Ona bakacağız zaten. Bakım aralığı. O bakım aralığını doldurmadığınız müddetçe şu tarihte bakıma gelmeniz lazım. Devam edelim. Soğutma suyu gene aynı şekilde e, değişim süreleri bunlardır. Tabi afaki bir şey olduğu zaman ona e, zaten şey yapamayız, müdahale olamayız. Mesela motor yağı, şanzıman yağı, fren balataları diyor. Fren balataları yeni, sorunsuz diyor. Yüzde e, olarak kayıp yaşadığı zaman orada zaten uyarı verir. Akü durumları. Aküler normal diyor der mesela. Ya da ön tarafta zaten göstereceğim akü voltajları var. E, oradan da izleyebilirsiniz.
Burada mesela yasal kontrol dediği e, aracınızın muayene e, kısmıdır. Biz buraya en son muayenenizi yaptıktan sonra göstereceğim abi sana. Bunu sıfırlayacaksın. Sıfırlandıktan sonra işte bir yıl sonra sana hatırlatacak. Diyecek ki muayenen yaklaşıyor. Gibi gibi gibi. Devam edelim. E, takometre ile alakalı herhangi bir şey varsa burada zaten belli eder kendini. Hatalar vesaire gibi unsurlar. Teşhiste ise biraz daha arıza ile alakalı şeyimiz vardır. Immobilizer, e, işte arıza kodları. Buradan girersiniz. Mesela serviste irtibata geçtiniz. Serviste dediniz ki A C M beyninde arıza var. İşte şu şu beyninde arıza var. Bu neden yapar?
Bu kodlarını yazar zaten karşısına.
Aynen öyle. Bakın zaten burada aracın üstünde olan beyinler vardır abi. Bunların hepsi bir beyin isimleridir. Mesela şu I C beyni dediğimiz ekranın beyni, takometre beyni, C C O beyni arka taraftaki gibi gibi gibi. Devam edelim. <clears throat> Klimanın ee, burada şeyi vardır, ayarları vardır. Klima kontrolünü buradan sağlarsınız abiciğim. Park ısıtıcısı dediğimiz e, park ısıtıcısı temizleme, yani Webasto'nun temizlenme yeridir. E, yüksek devirde çalışır. Webasto içinde kuruma atar abi. E, bu servisle alakalıdır. E, tezgah test modu. Bu biraz daha hani servisvari olduğu için bunu fazla söylemiyorum abi size. <clears throat> Konfor. Konforda <clears throat> Bluetooth bağlantısı, iPod bağlantısı, e, yağmur sensörünün aktivite olması gibi gibi birkaç tane özellik. Bu, bu panel modumuz yine servisle alakalı olan bir işlemdir. Menümüz buraya kadar. <clears throat> Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Ee, buralara girmiyorum. Bluetooth bağlandı.
Gerek gerek yok onlar.
Ha, bu Bluetooth bağlandığımız zaten burayla entegre. Orayı anlatacağım orada. Bluetooth'un açma kapama tuşları mevcut. Menüyü zaten gördük. Şu lambaya bastığımız zaman, şurada bir, bu butonumuz var. Butona bastığımız zaman <clears throat> herhalde ben beceremedim. Normalde ekranımız kararıyordu. <clears throat>
Gece moduna geçer büyük bir ihtimal.
Tabii bak şimdi abi.
Karartmaya geçiyor.
Bastım. Büyük ihtimalle ben beceremiyorum şu anda. Neyse es geçelim orayı. Şurada ekranın e, ayar şeyi vardır abi. Şimdi mesela şurada farları yaktık. Şuradan ayarı kısabiliyoruz ama
Şu anda kısmıyor.
gündüz olduğu için şu anda şey, şey yapmıyor, ellemiyor.
Belki sensör onu algılıyor mu olabilir gündüzden dolayı.
Yok, şu anda gündüz vakti olduğu için şu anda şey değil. Akşam çünkü e, onun şeyine yaptık. E, <laughs> ne derler ona? Denemesini yaptık. Hiçbir problem yoktu. Yani açıp kapama yarıyordu.
Belki gün ışığında olmuyordur. O olabilir.
Gün ışığı abi, o yüzden. Evet, devam edelim. Ee, viteslerle tamam dedik zaten. Merkezi kilidimiz. Romork test frenimiz abi. Romorka bağladığımız zaman bastık. Kilitli mi değil mi? Buradan e, frenleri kilitler romorkun. Anti patinajını iptal dedik. Şurada bizim e, avare dingilimizin indirip kaldırma tuşu vardır abi. Bastık. Dingilimiz indi.
İndirdi.
Bunu ortaya alırsak e, şöyle
Kitli kalır. Aşağıdaysa aşağıda, yukarıdaysa yukarıda.
yok abi. Şimdi şöyle auto modunu aldığımız zaman şu tuşa bastığımız zaman şimdi mesela çalıştırma yardımı der ekranda. Rampalara geldiğin zaman sarmaması açısından indirir yahut da kaldırır. Kendisi otomatik ayarlar onu.
He, tamam.
Heh. Kaldırmak için sadece şu butona basman yeterli abicim. Bastın, kaldırdın. Olayımız tamamlaşır abicim.